twenty black.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Casino La Casa YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir e, tam bahis de alamadık.
Out.
sekiz, on bir, yirmi. Tamam, yavaş yavaş gidelim.
Five.
Yavaş yavaş gidelim. Zaten üzülmeyeceğimiz bir miktar. Bildiğiniz üzere yani ufak kasalarda normalde oyun oynamıyoruz. Yani buna şanssızlık mı dersiniz? Yoksa başka bir şey mi dersiniz? sekiz on birin arasından otuzu bulması.
Right.
Bence normal değil. Ee, otuz iki, otuz, otuz altı.
Twenty
Ee, şöyle bir tekim var o zaman.
No more bot.
Ben buna şanssızlık derim. otuz altı güzel, nice. Nice.
thirty-six right.
Ee, şimdi otuz iki, yirmi dokuz, yirmi sekiz, otuz bir.
Twenty.
Bir tam bahisten yakalıyoruz. Bu işi bitiriyoruz.
Bats closed.
İki el yeter. yüz lira bakiyeyle başladım. İki el bana yeter. Bir el bunu alayım. otuz iki, otuz beş ufak ucundan, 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 ucundan. Neyse iyi. İyi, bir tekrarım daha var.
twenty-five black.
Ee, onun üzerine iki,
Twenty please.
sekiz, on bir.
Bats closed lock.
Bir tane bahisim otursun ya. Bir tane ya. otuz ikisin. Nice, nice, nice. yüz lirayla, yüz lirayla başladık arkadaşlar.
Three ten right.
yüz lirayla. Nice.
Twenty.
Ee, şimdi, şimdi bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
No more bot.
İçinden geçiyor. Tekinoğlu gene ruletin içinden geçiyor arkadaşlar. yüz T L ile başladık. yüz T L ile, yüz T L. yüz T L. Ee, on güzel. Güzel.
<clears throat>
Ee, üç buçuklardan, e, yirmi üç, beş, bir otuz, e, yirmi dört, on bir de alırım.
Ten Bats close, please.
Bir de tier'e bir bahis alırım.
Bats closed lock.
iki bin beş yüz lira alt limitim. Gitmedi. <clears throat> Gitmedi. Ee, bir tier, bir zero. Bir tier daha tekrar o zaman.
Five.
Bir tane daha lan.
Twenty.
Arkadaşlar bana iki el yeter. Bakın ee, bunu yorumlara yazan kardeşlerim için çektim. Abi yüz lira bakiyem var. Nasıl bir oyun oynamalıyım? Nasıl bir ta- yapma oğlum. Ee, nasıl bir tarzda bir oyun oynamalıyım diyenler için.
ninety red.
Diyenler için çektim. Ee, kardeşler bakın e, yüz lira oy yüz lira bahsiniz var. Oyun bu şekilde oynanır. Ben şu an abarttım, son iki eldeki bahisi abarttım. İnat ettim daha doğrusu.
That's good.
Ee, benim ama bunlar üzülmeyeceğim miktarlar. Ben bu miktarlara üzülmem. Tamam, nice. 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 Çok güzel. Bir tane bahis yakalayayım ya, benim için yeterli. Bir tane. Nice.
Eleven black.
Ee, bir tane daha tekrar yapıyorum. <clears throat> Ee, bunlar e, benim için üzülmeyeceğim miktarlar.
Red time.
Ee, o yüzden böyle çok da rahat bir oyun oynuyorum.
There's large.
yüz lirayla başladık. yüz lirayla başladık. Kasamız üç bin beş yüz T L. Yapma oğlum. Ne kadar gidip geldin oraya be. Ne kadar gidip geldin oraya be. Ver oradan bir tane tek o zaman.
Fifty black.
Ee, madem öyle lan, bana zorla aldırdın lan.
Red time.
Zorla aldırdım be. Arkadaşlar ee, ne söyleyecektim size? Ee, yüz lirayla başladık. Gördüğünüz iki elde kasamızı üç bin lira yaptık. <laughs> Nice. <laughs> Bak yani inatlaşmamak gerekiyor. İnatlaşmamak gerekiyor.
Black.
İnatlaşmayacağız.
Room. Red time, please.
İnatlaşmayacağız. Oyunda inatlaşmayacağız.
There's large.
Ya ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki?
Four black.
Ee, dört, iki, sıfır.
Red time.
Bir tane daha. Bir tane daha madem.
Back there is a lot.
Hmm, artık, artık. Ne yaparız? Ee, gene buradan bir bahis kaçırmayacağım.
Red.
Ama şöyle tier'in göbeğini almayı da unutmayacağım. iki bin lira da çıkarım.
Black
iki bin lira da çıkarım. Güzel de bir video oldu sizin için. Aydınlatıcı bir video olmuştur. Güzel. Güzel. Bir tekrarım var.
thirty-six.
Aa, çiftini kurtarmadı. Şöyle bir
Red time, please.
iki bin liraya kadar çektim kasamı.
Close lock.
Ee, dört bin liraya kadar çıktık yüz T L ile. Bakın arkadaşlar, bir de size şunu söylemek istiyorum. Şansınızı çok fazla zorlamayın geldikten sonra. Bir tık daha yatsan, şuraya atsan, şuraya atsan. Şansınızı çok fazla zorlamayın.
One red.
Ha, birin üzerine yedi, otuz iki, otuz altı, bir çift kat, bir yedi buraya alırız.
Ten down, please. That's close.
iki bin lirayla da çıkarız. Yani oyun aslında çok da devam etmek istiyorum da etmeyeceğim. Etmeyeceğim.
thirty red.
Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yani umarım size aydınlatıcı bir video olmuştur. Sonuçta yorumlara çok yazan arkadaşlar var. Abi yüz T L ile ya neler yapabiliriz diye. Arkadaşlar ilk önce bu oyunları kafanızdaki rahat bir miktarla oynayın.
Close lock.
O yüzden yani alabileceğiniz bahisleri sıkıntılı oynadığın zaman alabileceğin bahisleri kork, e, korktuğundan alamazsın. Korktuğundan alamazsın. O yüzden e, sert bir oyun oyna.
Press on red.
E, sert bir oyun oyna. Sana üç el yeter. üç el yeter. dördüncü el oynamana emin ol gerek yok.
Press
E, kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videonun altı, e, bu videoyu sizler için çektim. E, videonun altına görüş ve yorumlarınızı bildirirsiniz. E, videoya beğeni, sayfamız acayip bir şekilde böyle bir spam altında. Çünkü bir tane e, kahpe bizim videolarımızı e, kendi montaj yapıyor. Şuradaki mesela Casino La Casa'yı da buraya da reklamını koyuyor falan filan. E, bizimle oynuyor. Yapacak bir şey yok.
Apologies.
Taklitler aslında yüceltir. Kendinize iyi bakın. Abi bir el daha denerim ya. Şimdi. Şimdi bir vurgun dönenmez mi? Bir dakika bir dakika.
Where there is information.
Çıkacaktım, çıkamadım.
Guessing
Çıkacaktım, çıkamadım.
press on.
Şimdi biz zero bölgesinde bir bahis. Ee, ver zero'dan.
Down. There should be written max amount.
Ver zero'dan oğlum.
Close lock.
Zero'ya dön. Zero'ya dön. Devam edeceğim ya. İki... Ah, ah döndün tier'e bir daha. Bir tane daha.
Press on red.
Hmm, bir tane daha. sıfır on beş.
Down.
Ee, şöyle bir bahis alıyorum.
That's close lock.
Bu kadar. Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar. Bak. Bak iki el, iki el yeter.
thirty-two right.
Casino ile kasaya iki el yeter. Ee, bir çift kat daha yapıyorum.
Down.
Şimdi oyunu görün. Oyunu görün bakalım nasıl bir oyun olacak.
Maybe there is a deep quality.
Bir tane daha istiyorum oğlum senden. Bir yirmi altı istiyorum, bitir bu işi be.
Five players luck.
Bir yirmi altıya biter bu iş ya. Bir daha tier'e sektin ha. Tamam. Tamam tamam. Madem öyle ben tier'den sana parayı bulduracağım diyorsan. Bak ee, ona bir ile altıyı da alırım.
And black.
Ee, şöyle bir tier'in göbeğine bir bahis alırım.
Down.
Ee, kasamı, kasamı
Is not right.
bin iki yüz liraya kadar çektim. Ee, çok rahat oynuyorum.
Five players
yüz lirayla başlamışım. yüz lirayla başlamışım. Çok rahat bir oyun oynuyorum. Çok da rahat. Hop hop üstündesin. Nice. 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 Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar. Bir tane daha oğlum.
five.
Bir tane daha. Ee, bir tane daha oğlum. Bak.
That is
Bak bahislere gel. Ee, bir tane daha oğlum.
um physics. Um I don't know.
Bir tane daha atıyorsun, bu işi bitiriyorsun.
But
Bak bir tane daha atıyorsun, bu işi bitiriyorsun. yirmi üçsün.
five players luck.
yirmi üçe atıyorsun, bu işi bitiriyorsun. yirmi üç. Güzel. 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 Nice. on bin T L. on bin T L.
thirteen black.
yüz T L arkadaşlar.
Um
yüz T L ile başladık. yüz T L ile. Varsa daha iyisi çıksın.
the roulette and
Desin ki ben daha iyiyim. Yok ama yok.
down, please.
Yok. Yok. Şu oyunlarla şu bahisleri alabilecek bir adam daha yok. Yok kardeşim.
Black.
Yok. Oynuyoruz biz bu oyunu. Oynuyoruz. yüz T L bakiye ile on bin T L kazanç. Bu kadar. Nokta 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 com. Düş oğlum. Ha, bu kadar abi. Bu kadar.
eighteen right.
Ee,
Place was please.
bu kadar abi. Nokta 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 com. Casino la Casa farkı ile kazanç. Ya çıkacaktım. Çıkacaktım da ee, çıkamadım. Hala da kazanıyoruz. Ee, çıkamadım. Bir tekrar, e, bir çift kat.
Right.
Ee, otuz beş beş. Ee, arkadaşlar masayı yakalamıştım. Normalde çıkacaktım. iki bin lirada bu oyunu bitirecektim.
Players luck.
E, kasam biraz yükseldiği zaman e, biraz da rahat oyun oynuyoruz zaten. Bak üstündesin. Yapma oğlum. Yapma oğlum. yirmi üçtesin. Bir tier daha. Oğlum neler yapıyorsun sen tier ya?
Eleven black.
Neler yapıyorsun ya? Bir tane daha. Bir tane daha ver.
Twenty.
Ver yirmi üçü.
Close
Yani on binin altına düşmeyecek olsam şu an kasa yirmi bindi. Düş oğlum. Yapma, yetişemedi. Yetişemedi. Neyse arkadaşlar, <laughs> kendinize çok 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 iyi bakın. Tekrardan tekrarlamak istemiyorum olanları. Bak yüz T L'ye on bin T L kazanç. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Yazanlar var. Düşük kasalarla bu kasa böyle oyun oynayamazsın diyenler var.
close
Yorumlarda görüyorum. Adam diyor ki ben senin rulet oynayışını diyor beğenmiyorum diyor. La oğlum, keşke benim kadar, vallahi benim kadar kazanıyorsan beğenme. Vallahi beğenme, önemli değil. Yani benden fazlasını kazanıyorsan, böyle oyunlar yapabiliyorsan vallahi beğenme, önemli değil.
All red.
Ama yani hakkını da verin ya. Hakkını da verin ya. Yani ben vallahi bir yani bir şeyim yok arkadaşlar. Yani ben sadece sadece e, oyunumun oyunumun karşılığını almak istiyorum. Yani takdir edilmek istiyorum ve ayrıca oynadığımı düşünüyorum. Yani o kendine ruletçiyim, profesörüm, en iyisi benim diyenler var. Katılmıyorum. Kendinize iyi bakın.
Went down, please.
Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Close.